Herkese selamlar. Ee, bugün bir e, farklı bir şey yaptım. Yulaf kepeğiyle e, erişte yaptım. Yaparken video çekmek aklıma gelmedi. Görüntüsü şu şekilde. E, nasıl yaptığımı kısaca anlatayım. E, çok bir ölçü falan kullanmadım. on tane yumurta kırdım. E, bir bardak ılık su, istiyorsanız süt de koyabilirsiniz. iki bardak yulaf kepeği ve e, alabildiğince beyaz un ekledim. Bu şekilde yaptım. Evde benim e, büyük tavam vardı. Büyük tavaya merdane ile açtım ince. Yani şu şekilde inceliği kalın yani bayağı. Hiçbir şey açmayı bilmeyen bile yapabilir. Tavada e, hafif pişirdim. Daha sonra üst üste koyup istediğiniz şekilde kesiyorsunuz. Gerçekten yulaf kepeğini hiç sevmeyen biri için harika diyorum. Gerçekten çok doyurucu. Şu an bunu kurutuyorum. İyice kurumasını bekliyorum. Şu şekilde. Ee, güneş alan yere koymadım. Şöyle kurusun diye şöyle üç tepsi yaptım. Dışarıda şu anda. Şu şekilde yulaf kepeğini biraz fazla koymaya çalıştım. Bunu yoğurtlu, e, soslu da yiyebilirim. Güzel yani görünüyor. İnşallah güzelce kurusun. Bakalım e, tadı nasıl olacak. Yani oluyormuş demek ki. Bilmiyorum, ben hiç videolarda hiçbir yerde görmedim. Ben böyle diyet, e, tok tutucu şeylere çok meraklı olduğum için böyle bir şey denemek istedim. Yumurtayı arttırabilirsiniz. Benim yaklaşık on tane çıktı. Şöyle yuvarlak. Avuç içinde biraz daha böyle büyük büyük yaptım. İyi oldu. Keşke video çekseydim ama çekemedim. Şöyle şu şekilde. İyicene kurumasını bekleyeceğim. Daha sonra e, bunu yapınca da belki bir video atarım. Görüşmek üzere.